Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün yatak odası boyamanın son partını yapacağız. Bu görmüş olduğunuz ilk hali ve daha sonra da boyanmış halini hep birlikte yapacağız. Şöyle görüyoruz, görüyoruz, görüyoruz. Evet. Daha önce konsolumuzu yaparken de bant çekmiştik. Yine aynı şekilde burada da bir bant çekme işlemi gerçekleştiriyorum. Şöyle yukarıdan itibaren göstereyim. Bir kısmı çekildi. Yine o antrasit siyah rengimizle boyamak için. Çekmek oldukça basit. Bantla çektiğiniz yerde boyama işlemlerini çok rahat uyguluyorsunuz. Desen işlemlerini çok güzel uyguluyorsunuz. Diğer tarafa renk geçmiyor. Hemen şöyle bir kısmında şurada şöyle şurayı da göstereyim. Boyamamıza başlıyoruz. Her zaman gibi rulo fırçamıza boyamızı iyice yediriyoruz ve daha sonra tüm yüzeyimize bunu ince bir şekilde ilk kat halinde sürüyoruz. 3 katta kapanıyor. 3 kat süreceğiz. Şimdi yapılış aşamalarını izleyin.
İlk katımız bitti. İlk kattan sonra şurada ikinci katımıza başlıyoruz. Bakın burada ikinci kat, şu altı ilk kat. İlk katta mutlaka böyle dalgalanmalar oluyor. Çünkü altımız koyu renk ve bunu bir şekilde öncelikle astar gibi yapıyoruz. Oldukça ince atıyoruz ilk katımızı ve 24 saat geçtikten sonra da ikinci katımızı atıyoruz. Şimdi ikinci katımıza devam.
Ve gördüğünüz gibi gardırobumuzu tamamladık. Part 3'ümüz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Daha önceki Part 1 ve Part 2'de komodin ve aynalı konsolun komodinin nasıl boyandığını gösterdim. Ve bu da görmüş olduğunuz gibi gardırobu. Eski halini gördünüz. Bu da yeni hali ve nasıl bir değişim olduğunu hep birlikte gördük. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.